Evet arkadaşlar, Uçan Karavan kanalımıza hoş geldiniz. Hangi aracımızdayız? Mercedes Sprinter aracımızın güneş panellerinin montajını yapıyoruz. Gürsel arkadaşımızın aracı. Sona doğru yaklaştık bu aracımızda da. Güneş panelleri takılacak. İki tane 200'lük, iki tane yüzlük akümüz takılacak. MPPT şarj cihazı takılacak. 1000K akıllı invertör takılacak. Dışarıdan elektrik alabilecek. Yani son sistem yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Bugün uçan karavanın adına yakışır bir şekilde yukarılardayız. Daha da uçacağız inşallah. Bu şekilde. Önce güneş panelleri takılacak. Solar kablomuz şuradan içeri geçecek. Oradan aşağı oturma grubunun altına akülerimizi koyacağız. Üst tarafına da sigorta panelleri, anahtarlarımızı koyacağız. Oradan da elektrik dağıtımını yapacağız arkadaşlar. Aracımız 12 volt ve 220 volt olarak ayarlanacak. Ağırlık 12 volt üzerinden gideceğiz ama ihtiyaç duyulduğu zaman 220 volt olarak da cihazlarımızı kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ne diyoruz? Bize kolay gelsin. Size iyi seyirler. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve aynı şekilde güneş panelleri, aküler, elektrikle alakalı bayiliğimiz var. Fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Paketlerimiz var. Her araç, her dizayn için. Kuruluma dahil hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.